Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Ey yaratılmışları yok ettikten sonra tekrar yaratan, hayattan sonra ölüme, ölümden sonra da tekrar hayata döndüren, iade eden Allah'ım, hayatı ve ölümü yaratan Rabbim, yalnız sana döndürüleceğiz. Ölümün vereceği sıkıntılara, sarsıntılara karşı bizlere yardım eyle. O anın getirdiği şuursuzluk halinde bizleri muhafaza eyle. Tüm perdelerin birer birer açıldığı o anda bizleri kötü manzaralarla karşılaşmaktan koru. Bizi yerin dibine batırma. Nefislerimizi firavunlaştırma. Bizleri ahirette dünyadaki evimizden daha iyi bir eve, sevdiklerimizden daha hayırlı kişilere eriştir. Dünya ve ahirette suretimizi güzelleştir. İnkar edenleri gözetleyen zebanileriyle devasa alevler püskürten, öfkesinden, hışmından çatlayan, kaynayan, köpüren cehennemden uzak eyle. Ey sadıkul vadil emin, ey Rabbül enbiya ve sıddıkîn, ya Rabbes semavati vel ard, ahirette bizleri Seyyidül Enbiya Hazreti Muhammed Mustafa aleyhisselatu vesselama yakın eyle. Nurunun gölgesinde yaşayabilmeyi nasip eyle. Anne ve babalarımız için, bütün müminler için ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Ey ölüleri dirilten, yok olanı tekrar var eden, dilediğini geri döndüren, el-Muid olan Rabbim, sen her şeyi ilk defa yarattığın gibi tekrar yaratmaya da kadirsin. Canlıları var eden de, onları öldürdükten sonra diriltecek olan da sensin. Senin kudretin sınırsız, hikmetin sonsuzdur. Bizleri de senin rahmetinle tekrar dirilt ve huzuruna pak bir şekilde çıkmayı muvaffak eyle. Ya Muid, bedenimizi yarattığın gibi ruhumuzu da imanla dirilt. Kalplerimizi gafletten uyandır. Ruhlarımızı hakikatle aydınlat. Bizleri dünya hayatının geçiciliğini unutmayan, ebedi hayat için hazırlık yapan kullarından eyle. Ya Muid, unutulanları hatırlatan, kaybolanı geri getiren, yitirenleri bulduran sensin.
Kaybolan huzurumuzu, eksilen bereketimizi, yıpranan sabrımızı bizlere yeniden ihsan eyle. Senin yolunda ilerlemeyi ve her düşüşte senin rahmetinle yeniden ayağa kalkmayı bizlere nasip eyle. Ya Muid, ahirette tekrar diriltildiğimizde bizleri imanlı ve salih kulların arasına kat. Amel defterlerimizi sağdan alanlardan, cennetin müjdesiyle sevinenlerden eyle. Bizleri hesap günü mahcup olanlardan değil, müjdelenenlerden eyle. Ya Muid, hastalara şifa, darda kalmışlara ferahlık, mazlumlara adalet, günahkarlara af nasip eyle. Kırılan gönülleri onar, tükenen umutları yeniden yeşert. Zorlukları kolaylığa çevir. Bizleri senin merhametine sığınan, her şeyin dönüşünün sana olduğunu bilen ve daima sana yönelen kullarından eyle. Ya Muid, ailemizi, sevdiklerimizi, bütün müminleri senin yolunda sabit kıl. Bizi dünya ve ahirette hayırla yeniden buluştur. Bizleri her anında sana yönelen, dönüşün yalnız sana olduğunu bilen, rızanı kazanan kullarından eyle. Ey yağmurlar vasıtasıyla toprağı dirilten, yeryüzünü bitkilerle donatıp ihya eden, can bağışlayan, hayat veren, sağlık veren, yaşatan, cansızlara can, ölülere hayat veren, hayatı devam ettiren, öldükten sonra ruhları tekrar iade ederek çürümüş bedenleri yeniden dirilten Allah'ım, hayatın gerçek sahibi, ölü kalpleri ilahi hidayet marifeti ile canlandıran, aydınlatan Rabbim, bizlere can veren ve canımızı alacak olan sensin. Sen yerde de gökte de hiçbir şeyin ve hiçbir kimsenin zarar veremeyeceği bir mercisin. Sen göklerin, yerin ve onlarda bulunanların nurusun. Fani bedenlerimizi yaşattığın sürece lütfunla koru. Çekmekte olduğumuz hastalıkların şerrinden muhafaza eyle. Hastalıkları artan, şifası güçleşen, musibeti artan çaresizlere şifalar yağdır. İçine düştüğümüz felaketleri sabır ve metanetle karşılamayı, az zararla kurtulabilmeyi, sonuçlarından büyük pişmanlıklar duymayı nasip eyle. Nefislerimize aczini, fakrını, noksanlarını idrak ettir. Ölüm vaktinin geldiğine karar verdiğin anda da kolaylıklar ihsan eyle. Üzerimize sekine indir. Ahirete olan yolculuğumuzu kolaylaştır.
Ey ölüleri dirilten, kalplere hayat veren, ruhları canlandıran, muhyi olan Rabbim! Sen kurumuş toprağa yağmur indirerek ona yeniden hayat verensin. Sen ölüleri kıyamet günü diriltecek, unutanlara hakikati hatırlatacak, kararmış kalpleri iman nuruyla aydınlatacaksın. Kudretin sonsuz, rahmetin sınırsızdır. Ya Muhyi, bedenimize sağlık, ruhumuza huzur, kalbimize iman ve sevgini ihsan eyle. Bizleri gaflet uykusundan uyandır. Ruhumuzu hakikatle dirilt. Zayıflayan irademizi güçlendir. Kararan gönüllerimizi iman nuruyla aydınlat. Ya Muhyi, hasta olanlara şifa, darda kalanlara ferahlık, ümitsizlere umut ihsan eyle. Çaresizlere çare, kimsesizlere dost ol. Bizi senin rızan doğrultusunda bir hayat süren, her anında sana şükreden ve seni zikreden kullarından eyle. Ya Muhyi, senin diriltmenle ahiret günü yeniden hayata kavuşacağız. O gün bizi imanlı ve salih kulların arasına kat. Amellerimizi kabul buyur. Günahlarımızı affet. Bizi huzuruna yüzü ak çıkanlardan eyle. Ya Muhyi, sevdiklerimizi, ailemizi ve bütün müminleri sağlık, afiyet ve huzur içinde yaşat. Bizi senin yolunda daim eyle. Kalplerimizi hak ve hakikat ile diri tut. Ya Muhyi, ruhumuzu hakikatle dirilt. Kalbimizi imanla doldur. Bizi her türlü gafletten, karanlıktan, zorluktan koru ve senin rahmetinle yeniden dirilt. Ya Muhyi, ahirette dirilişimizi hayırlı kıl. Amellerimizi kabul et. Bizi huzuruna salimen çıkaracak, senin rahmetine mazhar olacak kullarından eyle. Sübhane rabbike rabbil izzeti emmâ yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha me's-selavat.